Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün portföy çeşitlendirme konusuna değineceğiz. Yatırım dünyasında çok sık duyduğumuz ama çoğu zaman derinlemesine anlamadan geçtiğimiz bir kavram vardır: portföy çeşitlendirme. Kimi yatırımcılar çeşitlendirmeyi her şeyden biraz almak olarak görür, kimileri de fırsatları bölmek diye düşünür. Oysa çeşitlendirme, finans literatürünün en temel korunma stratejilerinden biridir ve doğru uygulandığında hem dalgalı dönemlerde güçlü durmanızı sağlar hem de uzun vadede daha stabil bir getiri eğrisi oluşturur. Finansal piyasalarda tablo hiçbir zaman tek renk değildir. Bazen hisse senetleri coşar, bazen tahviller güvenli liman olur. Bir bakmışsınız altın ve gümüş yükselişe geçmiş, bir başka dönemde emtialar sessizliğe bürünmüş. Döviz bazen koruma sağlar, bazen yük olur. Kripto paralar bir yıl inanılmaz getiriler sunarken ertesi yıl sert geri çekilmeler yaşatabilir. Böyle bir dünyada tek bir varlığa güvenmek çoğu zaman rulet masasında tek sayıya oynamaya benzer. Kazanırsanız büyüktür ama kaybederseniz acıtır. Bu nedenle uzun yıllardır hem bireysel yatırımcılar hem büyük fon yöneticileri şu prensibe sıkı sıkıya bağlı kalır. Tüm yumurtaları aynı sepete koyma. Bu yazıda, portföy çeşitlendirmesinin neden bu kadar kritik olduğunu, hangi varlık türleri ile nasıl gerçekleştirilebileceğini, örnek portföy dağılımlarını ve bunların arkasındaki mantığı kendi yorumumla ve anlaşılır bir dille detaylı biçimde ele alacağım. Ama unutmayalım, burada yazılanların tamamı kişisel bakış açısıdır, yatırım tavsiyesi değildir. Portföy çeşitlendirmesinin en temel amacı risk yönetimidir. Ancak bu cümle çok soyut geldiği için genelde fazla dikkate alınmaz. Oysa risk yönetimi, yatırımcı psikolojisinin en kritik köşe taşlarından biridir. Birinci, varlıkların aynı anda aynı yönde hareket etmemesi. Piyasalarda bazı varlıklar genelde birbirinin tersine hareket eder. Örneğin, ekonomide kriz beklentisi olduğunda yatırımcılar güvenli liman olarak altına yönelir. Ekonomi iyi ise çoğunluk hisse senetlerine yönelir. Risk algısı yükseldiğinde döviz talebi artar. Faizler arttığında tahviller yeniden çekici hale gelir. Eğer portföyde yalnızca hisse senedi varsa, ekonomik bir dalgada varlığınızın tamamı aynı anda etkilenebilir. Ama hisse, altın, nakit, tahvil gibi bir dağılım, dalgalanmaların baskısını azaltır. İkinci, duygusal kararların önüne geçer. Tek ürüne yatırım yapıldığında, o ürünün fiyat hareketleri psikolojiyi çok daha sert etkiler. Çeşitlendirme ise duygusal iniş çıkışları azaltır. Yani sizi panikte satış yapmaktan, aşırı iyimserlikte alım yapmaktan korur.
Üçüncü, uzun vadede daha stabil getiri sağlar. Çeşitlendirilmiş portföyler genelde çatallanıp toparlanabilir yapıdadır. Bir bileşen düşerken diğeri destek verir. Bu da portföyün yıllık oynaklığını azaltır. Portföy çeşitlendirmesi yaparken genelde şu varlık türleri kullanılır. Birinci, hisse senetleri. Uzun vadede en yüksek getiri üreten varlık sınıfıdır. Ancak oynaklığı yüksektir. Temettü hisseleri, büyüme hisseleri, banka hisseleri, perakende, enerji, teknoloji gibi farklı sektörlere ayrılarak çeşitlendirilebilir. İkinci, tahviller. Daha düşük risk, daha stabil getiri sunar. Özellikle faizlerin yükseldiği dönemlerde iyi bir dengeleyici olur. Üçüncü, altın ve gümüş. Kriz dönemlerinde korunma sağlar. Dolar bazında fiyatlandığı için enflasyon ve Türk lirası değer kaybına karşı tampon görevi görür. Dördüncü, döviz, USD, Euro. Türk lirası bazlı yatırımcılar için portföy sigortası gibidir. Kurdaki artışlar portföyü dengeleyebilir. Beşinci, emtialar, petrol, doğalgaz, tarım ürünleri. Daha agresif çeşitlendirme isteyen yatırımcılar için. Altıncı, kripto paralar, Bitcoin, Ethereum vb. Yüksek risk, yüksek getiri potansiyeli. Portföyün küçük bir bölümünde yer alabilir. 7. Gayrimenkul GEO fonları. Hem kira geliri temsili sağlar hem de portföyü varlık bazında çeşitlendirir. Örnek portföy dağılımlarına bakacak olursak. Birinci, dengeli portföy orta yol yaklaşımı. Risk, orta. Uygun olduğu profil, hem büyüme hem güvenlik isteyenler. %40 hisse senedi. %20 altın. %20 döviz. %10 tahvil, bono. %10 kripto. Bu portföyde hisse senedi büyüme sağlar, altın ve döviz koruma getirir, tahvil stabilite yaratır, kripto ise küçük bir risk katkısı sunar. İkinci agresif portföy büyüme odaklı. Risk yüksek. Uygun olduğu profil, dalgalanmaya göğüs gerebilenler. %60 hisse senedi. %10 altın. %10 döviz. %10 kripto. %10 sektörel temalı fonlar, teknoloji, sağlık, enerji. Bu portföy tamamen uzun vadeli büyüme odaklıdır.
Dalgalanma yüksek olabilir. Üçüncü defansif portföy korunma odaklı. Risk, düşük ve orta. Uygun olduğu profil, stabilite arayanlar. %25 hisse senedi. %25 altın. %20 tahvil. %20 döviz. %10 GYO gayrimenkul fonları. Bu dağılım ekonomik gerileme dönemlerinde daha sağlam durur. Dördüncü çok boyutlu portföy her şeyden biraz. Risk, orta. Uygun olduğu profil, çeşitliliği sevenler. %30 hisse. %15 altın. %15 döviz. %10 tahvil. %10 kripto. %10 GYO. %10 emtia. Bu portföy neredeyse tüm varlık sınıflarını içerir, çok yönlüdür. Portföy çeşitlendirmesinde yapılan en büyük hatalar şunlardır. Aşırı çeşitlendirme, bir noktadan sonra faydası azalır. Birbirine çok benzeyen varlıkları çeşitlendirme sanmak. Döviz ve altını tamamen yok saymak. Portföyü kontrol etmemek, yılda en az iki kez yeniden dengeleme gerekir. Trend dönemlerinde tüm portföyü o trende yatırmak. Finans dünyasında bazen yüksek getiri peşinde koşarken asıl önemli olan şeyi unutabiliyoruz, sermayeyi korumak. Çünkü korunmayan sermaye büyümez, büyüse bile sürdürülebilir olmaz. İşte portföy çeşitlendirme tam da bu noktada devreye giriyor. Kazanmayı garanti etmez ama kaybetmeyi azaltır. Dalgalanmaları tamamen yok etmez ama dengeyi sağlar. Riskinizi sıfıra indirmez ama kontrol edilebilir hale getirir. Özellikle ülkemizde enflasyon, kur hareketleri ve ekonomik belirsizlikler düşünüldüğünde çeşitlendirme artık bir seçenek değil, adeta zorunluluktur. Elbette her yatırımcının tarzı farklıdır, kimisi agresif yaklaşır, kimisi daha sakin. Ama profili ne olursa olsun çeşitlendirme, her yatırımcının cebinde bulunması gereken gizli bir sigorta gibidir. Sonuç olarak, iyi çeşitlendirilmiş bir portföy, sizi hem piyasanın sert rüzgarlarından korur hem de huzurlu bir yatırım süreci yaşamanızı sağlar. Kendi hedeflerinizi, risk iştahınızı ve zaman ufkunuzu belirleyerek, bu yazıda bahsedilen örneklerden ilham alabilir, kendi ideal portföyünüzü oluşturabilirsiniz. Unutmayın, bu yazı tamamen kişisel yorum içerir, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.